Merhaba arkadaşlar, Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yine e, case videolarıyla karşınızdayım. Devam ediyoruz. iki bin on dokuz yılının L case'inden devam edeceğiz. Bakalım bu case'te e, hangi modellerimiz varmış. E, bu case aslında çok da kalabalık bir case değil arkadaşlar. Yani bir önceki case'ten arabalarımız mevcut. Toplamda e, benim elimde yirmi dört tane var. Bu yirmi dört tanenin e, iki, dört, altı, sekiz, on, on beş tanesi bir önceki case'e ait. Bu case'ten e, sadece S T H eksik bende. Onun haricindekiler eksik değil. E, alınabilecek yani bu case'ten, bu case'e has, e, modeller, bu case'ten çıkan modeller dokuz tane var. Hatta sayalım bir daha. üç, altı, dokuz. S T'yi de bulabilen olursa on oluyor. Ama S T'si, e, biraz farklı bir araba. Fantastik bir araba aslında. E, hatta ismi neymiş bakalım onun da ismine. Street Creeper diyor. Belki daha önce bulmuşumdur ama hiç, e, farkına bile varmadım. Belki de. E, şimdi hemen başlayalım istiyorum. Toplam, e, yirmi dört tane araba var. Bu defa en başta söyledim, e, kaç tane araba olduğunu. Genelde video sonunda söylerim. İlk modelimiz, e, King Kuda. Bu case'e özel. Yani bu case ve bu case'ten sonraki case'lerde çıkabilecek bir model. E, King Kuda'larda da sonuncusu sanırım. E, daha sonra bundan sonra King Kuda çıkmadı diye biliyorum. iki bin on dokuz yılında. Palamut'un yani Plymouth Chrysler ilk modelimiz. İkinci model, e, iki bin on altı B M W M iki. Farları hiç boyamamışlar. Yani şu B M W'nin logosunu koyuyorlar. Ama gel gelelim farları boyamıyorlar arkadaşlar. Yani acayip. Aynaları da var. Arkada yine tertemiz. Yani işte koleksiyonerlere açık olanlara iş çıkartıyorlar. Siz boyayın diyorlar. seksen dört Audi Sport Quattro. Yeşil bir rengi var ama çok da gitmiyor açıkçası bu arabaya bu renk. Bakın Audi'nin amblemi ve farların, e, detayları mevcut. Castrol yazılı. Castrol topluyorum. Arkada da yine herhangi bir detay maalesef ki göremedik.
Bu arada şu arkadaki seti görüyorsunuz. Japon Historic set. Türkiye'ye gelen ilk premium set. Ve e, geldiğinde mağazada denk gelmiştim ve şok olmuştum. Kendimi bir an yurt dışında gibi zannettim. Çünkü daha ilk defa ülkemize geldi bu setler. E, premium setlerimin içerisinde beğendiğim setlerden biri. Gerçi ben hepsini beğeniyorum premiumlarda. otuz iki Ford, gördüğünüz gibi simli bir sarı renk mevcut. Gold renk parlıyor burada. Gayet güzel bir model. Ford'larda da açıkçası ben e, bu renkten sonra toplamaya başladım. E, pardon aslında bu değil. E, bundan önceki siyah rengiyle başladım. Sonra bir iki tane daha e, geçmişe dönük renklerden aldım. E, sonra bazılarını eledim onların. Ama e, siyahını ve bunu büyük ihtimalle elemem çünkü gayet güzel bir rengi var. En beğendiğim e, renklerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bakın e, eski otuz iki Ford'ların e, ön taraf zaten bu şekilde oluyor. Klasik bir araba. Çok değişik ama. Evet, yine Gumball yazılı şurada. Şurada görüyorsunuz. yetmiş Ford Escort R S bin altı yüz. Bu da siyah renk. Diğer rengine baktım da e, kaldırmışım onu. Kolye koydum demek. Bir önceki rengi. Yine detaylar yok. Far detayları. Lamborghini Countach Police Car. E, bu da sanırım bu senenin, yani iki bin on dokuz yılının son Lamborghini Countach Police Car'ı. iki bin yirmide de galiba çıkmamıştı. Hatırlamıyorum ama çıkmadı diye biliyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Araba sıkışmış kartonetine. Şöyle bir sallayalım, düzelsin. Gördüğünüz gibi. Bunun elimde kaç rengi oldu tam bilmiyorum açıkçası ama bayağı bir rengi mevcut. Evet, çok uzun isimli. Porsche Panamera Turbo e, S E Hybrid Sport Turismo. Yani çok uzun bir ismi var ya. Porsche Panamera deyip geçelim işte. Arkada e, detaylar mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynası da var. Ön taraftaki e, farlar da. Bu arada cam şeklinde farları. Boya değil. Ya da boya mı, ben mi yanılıyorum? Yok, değil. Güzel. Detayları var. Bir de kameraya tam tutabilseydim keşke, daha iyi olacaktı. Yandan tuttum.
Mercedes-Benz E-Class beyaz renk. Yine e, detayları mevcut. Görüyorsunuz. Plakası da e, ne yazıyor orada? H V M B sıfır on dokuz. Yani Hotwheels, diğeri de acaba Matchbox mı? Ve iki bin on dokuzun on dokuzunu yazmışlar. Mercedes amblemi de, logosu da yani orada var. Bakın şöyle. Çok parladığı için logoyu tam göremiyorsunuz ama e, hemen plakanın üstünde arkadaşlar. Çok şeker bir plaka olmuş. Ön taraf e, aynı şekilde. Aynı detaylar mevcut. Aynası da var. <clears throat> Yani bu araba e, o az önceki B M W'yi e, genelde daha pahalıya satarlar. Sırf B M W olduğu için ama bunun yerine bence bu daha çok hak ediyor parayı. <laughs> Çünkü bakın e, bunun detayları falan bundan daha güzel yani. İkisi de Alman arabası ama e, dağlar kadar fark var aralarında. on altı Lamborghini Centenario Roadster. Artık Centenario mu, Centenario mu, nasıl okunuyor çözemedim. Lamborghini'nin e, amblemi görünüyor. Farlar da görünüyor. İçi, koltuklar vesaire. Arka taraf da aynı şekilde ve Lamborghini yazısı da var. Tam ortada. Çok ince bir şekilde yazmışlar. Flash parladığı için tam görünmüyor. Gördüğünüz gibi detayları mevcut. Hot Wheels Exotic serisinden iki bin on dokuz yazılı. Evet. Şimdi bu case ve bu case'den önceki case'de de olan ortak arabalar. Şimdi onları da göstereceğim. Hem bu case'de var hem bir önceki case'de var. Belki bazıları bir sonraki case'de de olabilir. Drifta yine fantastik model. Rochker Dochker. Hop. Kamera. Şöyle biraz düzleştirelim. Buna Mochker Rochker diyelim. Mor ya. Morchker Rochker.
Klasik elli beş Nomad. Bir önceki case'te de var. Yine bir önceki case'te var. Chevy Wagon. Sıradaki model, e, Ford. Yine bir önceki case'te olan. Land Rover. Yine bir önceki case. Ranger Raptor Ford. Yine aynı. Super Snake Ford. Dodge Charger. Bunları hep hızlı geçiyorum. Önceki case'te var diye. Mazda. Yine Dodge Challenger. Nissan Twin Turbo. Acura. Nova Wagon Geyser ya da Geyser ve Corvette. Ee, dört dedik. sekiz. dört, sekiz, on. on beş tanesi bir önceki case'te de olan arabalar arkadaşlar. dokuz tanesi de bu case'e ait. Yani on beş, dokuz daha yirmi dört yapar. Bu case'ten öyle eksiğim yok. Sadece e, S T yok. O S T'yi de size göstereyim şuradan hemen. Bakın şu araba e, S T. Fantastik bir model gördüğünüz gibi. Street Creeper yazıyor arabada. Bunun normallerini gördüm. Hani belki de S T H'larıydı. Bilemeyeceğim. Ama almadım. Tabi S T H olduğunu o dönemde bilmiyordum. Bilseydim alırdım açıkçası. Belki de denk geldim. O dönemler daha e, fazla bilgimiz yoktu. Daha case'leri bile adam akıllı e, bilmiyorduk. iki bin on dokuzda gerçi ben artık hani e, case'leri öğrendim. Lamli grubu izliyordum. E, iki bin on dokuzun sonlarında veya iki bin yirminin başlarında da e, bir tane Endonezyalı mıydı neydi artık, Endonezyalı galiba o adam ya da Malezyalı. E, Marzuki. Hep unutuyorum ya ismini. Bilmem ne Marzuki'ydi. Şey Marzuki Muazli'ydi galiba. Onu takip ediyorum. O daha hızlı e, case'leri yayınlıyor Amerika'ya göre. Birkaç kişi daha vardı. İsimlerini unuttum. Onların da kanallarında, onların da kanalını takip ediyorum. Yabancı kanal tabii onlar. Hep onlardan takip ederek öğrenmeye başladım. iki bin yirmide bildiğiniz case'lerle aynı hızda gidiyordum. Ee, eksiklerim yoktu. Bu hobide bir de şöyle bir şey var. Ee, bunları nasıl aklımda tutuyordum? Son dönemlerde özellikle artık e, case'leri ezberlemiştim. Hangi araba bende var yok biliyordum ama iki bin on sekiz yılında ve iki bin on dokuzun da işte ortalarına kadar e, arabaları fotoğraflandırırdım.
Atıyorum Mercedesler bir klasörde, B M W'ler bir klasörde. İşte her arabanın kendi klasörü vardı. Oyuncakçıya falan gittiğim zaman, e, bakıyordum, e, oradaki arabalara. Bende var mı yok mu hemen fotoğraf açıp standın önünde fotoğraflara bakarak eksiklerimi o şekilde buluyordum arkadaşlar. Ama iki bin on dokuzun ortalarından sonra daha da profesyonelleşmeye başladım. Artık ezberledim yani hangi case hangi araba var. E, bende var mı yok mu hemen biliyordum. Yanlışlıkla, e, aldığım araba olmuyordu. Yani bir iki defa oldu. Ama, e, onun haricinde aldıklarımı bilinçli bir şekilde iki tane üç tane aldım. Ya da daha sonra işte, e, kargo furyasına kapıldım gruplardan araba aldığımda. O dönemlerde böyle bazıları fazla fazla geliyordu. Lotlar bozulmadığı için o şekilde yani fazlalıklarım vardı ama hepsini eledim tabii. Artık hep tek kaldı arabalar. Bazı modellerden yine var bende birkaç tane aynı olan. Onları da bilerek aldım. Ee, fantastik modellere de bakalım hemen. Burada hangilerdi? Bir önceki, e, case'ten var zaten bayağı bir fantastik. Bayağı dediğim de üç tane, iki taneymiş. Başka yok. Bu case'ten çıkan fantastikler. Fotoğraftan da kontrol edeyim. Ee, bakalım fotoğrafa. Evet, iki tane fantastiğimiz var. yirmi dört modelden ikisi fantastikse geriye yirmi iki model kalıyor. Zaten dokuz tanesi, e, bu case'e ait. Yani bu case'deki araba sayısı daha az arkadaşlar. Evet, yine videonun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.